Evet, yeni bir konuğumuz daha var. Geçen hafta sonu çok konuşulan haberin kahramanı şu an stüdyomuzda. İkinci kez şans verdiği, boşanmaktan vazgeçtiği eski futbolcu Özer Hurmacı tarafından darp edildiğini söyleyen Mihriban Hurmacı konuğumuz. Mihriban, hoş geldin ve geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Olayın izleri hala yüzünde duruyor.
Çok geçmiş olsun.
Özellikle gözünde ve kaşında. Perşembe günü yaşandı.
Evet.
Bir gözünde,
Bakayım bize.
Gözünde var iz.
gözünün içinde ve kaşının üzerinde duruyor.
Aman Allah.
Perşembe gününü bize bir anlatır mısın?
Perşembe günü.
Heyecanlı.
Yani yemekteydik. Orada her şey normaldi ama birden hani kalkalım gidelim yaptı. Sonra kalktık, eve gittik çocuklarla. Çocuklarla yukarıda iken ben aşağıda böyle bir içime doğdu telefonunu. Çünkü daha önce de olduğu için artık böyle bir güvensizlik duygusu
Vardı sende.
İçine kurt düştü bir kere.
aynen öyle düştü. Ve telefonuna baktım. Şifresini öğrendim. Telefonuna baktım ve orada bir sürü kadınlarla mesajlar falan gördüm. Ve
Daha önce bir şey yakalamış mıydın ondan önce?
evet, evet var.
Değil mi?
Daha sonra yukarı çıktım işte. Çocukların yanındaydı. Ben de işte bunları gördüm. Bunların hesabını bana
Ver dedin.
Bu şekilde mi söyledin?
ver dedim. Yani ona benzer.
Bu şekilde asla söylememiştir de.
Bunlar kim? <laughs> Evet.
Öyle mi dedin?
Yani.
Ondan sonra o da kızdı telefonunu kurcaladığım için. Aldı elimden telefonunu.
Telefon.
Ve
Instagram mı yoksa WhatsApp mı?
WhatsApp.
Oo.
Evet. Daha sonra tartışma başladı ve o itmeye başladı beni. Ondan sonra bağırdı, çağırdı. Tartışma büyüdü ve beni çocuklar olduğu için ve bağırdığı için biz tartıştığımızda oğlumun odasına iterek yani kapıyı kapattı, ışıkları kapattı ve yüzüme defalarca yumruklamaya başladı. Ve ben cam tarafına doğru itildim. Sonra saçımdan tutup cama vurdu kafamı.
Sen bu ara bağırıyorsun.
Ben bağırıyorum ve şok geçirdim orada. Kendimi Savunabilirdim ama o an o kadar yani şok bir, onlar da yani koridorda ağlıyorlar, duyuyorlar yani, evet.
Çocuklar ne yapıyordu? Ama duydular tabii. Kaç yaşında çocuklar?
5 yaşında, 3 yaşında ve 1 yaşında.
Allah bağışlasın.
Evet.
Peki sonra bir şey söyledi mi sana şiddet uygularken?
Evet, seni gebertirim gibi böyle aşağılayıcı.
Öfke kontrolü var mıydı? Hep mi sinirliydi?
Sinirli yani, zaten Özer'i tanıyan, maçları izleyen görüyor. Çok hırslı, şey, bağıran, çağıran bir yapısı var yani.
Peki Mihriban, aslına bakarsan biz bir geçen yıla gidelim. Bir çatırdama başlamıştı. Çatırdamanın nedeni yine şiddet. Yine senin ihanet iddiaların. Bu sebepten evlilik bir aslında çatırdamaya başlamıştı. Ama sen boşanma davası açmana rağmen, boşanma davasını sürmesine rağmen sen vazgeçtim dedin, onu affettin. Neden affettin?
Şimdi o konuyu çok girebiliyor muyum bilmiyorum. Şey vardı galiba, aynen, yani yasa var galiba.
Yayın yasağı var galiba o kısımda. Hayır, sadece o affetme kısmını nasıl affettiğini belki girebilirsin.
Tabii.
Dava dosyasının içeriğine girmeden.
Evet.
Kadınlar hep bir şans verirler ya.
Evet, bir de bir değil, iki değil, üç tane çocuk. <laughs> Hani hep o çocuklara
Evet.
Ve küçücükler.
bakarak ben onlara hani ben bir şans daha
Gene mi aldatmaydı peki o zaman da mı?
Ona giremiyoruz.
Hiç bilmiyorum bu arada.
Ona çok fazla, o yasaklı olduğu için o dosya, ona çok fazla giremiyoruz ama benzer iddialar yine gündeme
Tamam.
Neden affettin?
gelmişti.
Seviyordur, çocuk vardır.
çok seviyordum. Yani çocuklar da var.
Hı.
Ve şöyle Özer manipülatif bir insan. Yani seni şeye sürüklüyor. Hani benden başka kimse seni bu kadar sevemez ya da sen bak ailen de yok, sen yalnızsın, tek ben varım, sen bana muhtaçsın.
Hı.
Ve bunu tek de böyle söylemiyor ama bunu sana hissettiriyor.
Hissettiriyor.
Sadece ben varım, o yüzden bana katlanacaksın. Benden başka kimse sana bakamaz, edemez. Bak Türkiye'desin ve kimsen yok.
Çünkü ailen Almanya'da, uzaktasın.
Almanya'da
Ekonomik olarak da bağımlılığın var tabii. Her şeyini o yapıyor.
aynen, aynen ve aile de çok uzakta olduğu için hani o şekilde
Ya hepsi boş ya, seviyordur ya.
Ve zaten seviyor, zaten sevdiği belli.
Sevdiği için. Yoksa bir kadın sevmediği ya onu şey yani seviyordur.
Peki 2015'te evlendiniz, şiddet başladı, ara ara geriye çekti kendini, tekrar devam etti.
Yoksa onu şey yap.
Mihriban, şiddet gördükten sonra sevginin gücü hala aynı mı kaldı? Hiç kademe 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 azaldı mı?
Evet.
birden azaldı.
Bu son olayla mı?
Kadın da bittim bitiyor. Bittim.
Bu son olayda evet. Yani daha önce o şiddet vardı ama bu kadar
Kaybetme korkun gitti değil mi? Kaybetme korkun gitti.
gitti evet. Yani
O kaybetme korkusu vardır ya. O kaybolunca artık bitiyor.
evet.
Sen aslında gemileri de yakmak istedin bir şekilde, bunu da duyurmak istedin. Bize de DM'den mesaj attın, sesimi duyurmama yardımcı olun dedin. İlk senin biz fotoğrafını gördüğümüz zaman gerçekten bir inanmak istemedik. Hatta hesap mı hacklendi, birisi fotoğrafla oynadı da bizi tuzağa mı düşürmeye çalışıyor diye de senden telefon numaranı istedik.
Evet. Şöyle söyleyeyim.
Hı.
Şimdi o odada defalarca yüzüme yumruk attı, kafamı camlara vurdu, tekmeledi. Ben kendimi odadan dışarı attım. Oğlumun odasından çıkar çıkmaz koridor karşısında bir ayna görüyorsun ve yüzüm, her yerim kan olmuş. Bunu daha sonradan fark ettim. Ve telefonumu arıyorum. Şimdi ben Özer'le uğraşamadım o an. Hani o bağırıyor, ediyor, arkamdan koşuyor, tutuyor beni, saplıyor, tırnaklarını saplıyor elime.
Daha önce böyle şiddetler oluyor muydu ara ara?
Ara ara oluyordu ama böyle yumruklama, tekleme, tekmeleme ve bunlar yoktu yani aynen darp vardı yani.
İttirme kaktırma oluyordu ama değil mi?
Peki o anda telefonu aramak ve telefonda yüzünü çekmek nasıl aklına geldi?
Çünkü bana git yüzünü yıka, yüzünü yıka dedi bana. Ben de neden yüzümü yıkayayım? Hani
Pişman oldu bence.
Kanıt.
Hı.
Kanıtı temizle.
kanıt yani bu kanıt. Yani ben darp edildim ve bunu kanıtlıyorum. Ben hiçbir şey olmamış gibi yüzümü yıkayıp da senin yanına mı geleceğim sandın? Yani
Belki o görüntü yani o anda psikolojik olarak kendisini kötü hissetmiyor. Yani tamam o suçlu da hani acaba o hani sil
Hayır,
Sil kanıt kalmasın.
pişman olmuş olabilir.
izleri silmek istemiş.
Sil kanıt kalmasın.
Ya o sinsiliğe giriyor, o başka bir şey. Hani ben gene iyileştirici.
evet, telefonumu da vermedi ama telefonumu da tuttu.
Ha işte o zaman sizin dediğiniz gibi.
Sonra sen tuvalete girdin ve o fotoğrafları mı çektin?
Başardım. Bir iki fotoğraf çektim. Sonra çıktım oradan. Baktım çocuğun birini kucağına almış. Hemen ben aşağıya koştum. Yani başarmaya da bilirdim. Ben ama hani nasıl yaptım bilmiyorum.
Evet.
Başarabilirim. Yani beni evde de tutabilirdi. Hayır çıkmayacaksın, etmeyeceksin.
Şu an boşandınız mı?
Hayır, hayır.
Yok, hayır.
Ya bu hafta açacağım.
Bu yeni oldu, çok yeni oldu daha.
Ha.
Perşembe günü oldu.
Perşembe.